Süper Lig'e yazdırmak istiyor İzmir Kulübü. Altay'ın bu yüz beş yıllık tarihini kısaca anlatan bir V T R hazırladık. O ekranlara gelsin şimdi değerli izleyiciler.
İzmir'in Güzide Kulübü Altay. Namı diğer Büyük Altay. Türk sporunun ve Cumhuriyet tarihinin önemli bir aynasıdır Altay. Milli mücadele döneminde spor yapan İzmirli gençleri tek bir çatı altında toplamak için on altı Ocak bin dokuz yüz on dörtte kurulur. Cumhuriyet'in ilanında ve sonrasında siyah beyaz renkleriyle milli bilincin oluşmasında önemli görevler edinir. Kurucularının birçoğu ilk Büyük Millet Meclisi'nde de görev alan İzmir Kulübü, sadece sporcu değil, aynı zamanda milli mücadele için hürriyet kahramanları da yetiştirir. on dört Ekim bin dokuz yüz yirmi beş, Altay Kulübü için çok özel bir gündür. İzmir'i ziyaret eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Altaylı gençlerin spor yapmalarından dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirir. Politik alandaki etkin isimlerinin de katkılarıyla ilerleyen dönemde futbol sahalarında da varlığını fazlasıyla hissettirmeye başlar Altay. bin dokuz yüz elli dokuzda Profesyonel Futbol Ligi'nin başladığı Milli Lig'den itibaren İzmir'i bin dokuz yüz seksen iki seksen üç sezonu sonuna kadar kesintisiz birinci Lig'de temsil eden kulüp, toplamda kırk bir sezon Süper Lig'de geçirmiştir. Bu özelliğiyle en üst ligde en fazla mücadele eden takımlar arasında yer alır. Altay, tarihi boyunca önemli futbolcular ve sporcular yetiştirmiştir. Hamit Arslan, Varol Ürkmez, Mustafa Denizli, Erol Togay, Bayram Dinsel, Mustafa Kaplak Aslan, Mithat Mıhçı, Kaya Köspeten, Ayfer Elmas Taşoğlu, Ümit Kayahan, Reha Kapsal, Hayrettin Demirbaş, Necati Ateş ve Alpay Özalan bunlardan sadece birkaçıdır. on beş kezle en fazla İzmir şampiyonluğu yaşayan ve büyük lakabını alan siyah beyazlar, aynı zamanda UEFA Kupası'na katılan ilk Türk, Kupa Galipleri Kupası'na katılan ilk Anadolu kulübüdür. bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen sezonunda Mustafa Denizlili kadrosuyla finalde Galatasaray'ı yenerek Türkiye Kupası'nı kaldırması, Altay'ın Türk futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdığı anlardan biridir. Mustafa Denizli o günleri bakın nasıl anlatıyor.
Büyük Altay'ımızın yüz beş yılının yirmi yılına yakın bir süresinde e, varım. Yani neticede benim futbola adım attığım, e, yuvam dediğim e, bir yer. E, Altay Kulübü, bütün sporculuk, gençlik yıllarım orada geçti. Evimden ayrıldığımda on beş yaşındaydım. Altay'dan ayrıldığımda e, otuz dört yaşındaydım. E, bu çok önemli bir hadise. Yani evimden daha fazla e, süre geçirdiğim bir yer. Dolayısıyla inşallah e, Bütün yıllarını mutlulukla kutlar ve hak ettiği yere gelir.
Hayatın her alanında olduğu gibi yeşil sahalarda da her çıkışın bir inişi, her inişin de bir çıkışı vardır. iki binli yılların başında ekonomik ve idari sorunlar Altay'ın peşini bırakmaz ve iki bin on beşte tarihinde ilk kez üçüncü lige kadar düşer. Büyük sıkıntılarla geçen yılların ardından yeni yönetimi ve istikrarlı görüntüsüyle Altay tekrar çıkışta. Siyah beyazlar üst üste finallerden eli boş dönerek yaşadığı şanssızlığı son iki sezonda kırmayı başardı ve yedi yıl aradan sonra tekrar birinci ligde mücadele etme hakkı kazandı. Uzun yıllar Altay'ın formasını giyen Reha Kapsal, siyah beyazlı renklere olan sevgisini anlatıyor.
Yani Altay böyle e, bir yuvadır. Yani bir kulüpten daha fazlasıdır. Yani her zaman hem teknik adam olarak hem futbolcu olarak o kulübün dışına çıktığınızda ararsınız. Zor günler de geçirse Altay Kulübü, o e, Altay Kulübü'ne ilgili e, birimler, o dinamikler her zaman harekete geçer, bir reaksiyon verir. Bunun da en büyük nedeni Altay Kulübü e, kendi içinde barındırdığı özelliğidir. Geçmişten bu zamana gelen e, Altay Kulübü'nün baş, belki e, başka kulüplerde de tabii bu özellik vardır ama Altay Kulübü'nün en büyük özelliği budur. Yani ekonomiden daha fazla oradaki arkadaşlık, dostluk, o Altaylık ruhu çok önemlidir. E, Altay Kulübü'ne de tabii hem yüz beş yılını kutluyor, hem bundan sonraki zamanlarda inşallah en yakın zamanda Süper Lig'e geleceğini de düşünüyorum.
İzmir'in şanlı şerefli kulübü şimdi iki bin üçte düştükleri Süper Lig'e yeniden yükselmenin peşinde.
Evet, soralım o zaman. E, Altay'ın genç başkanı Özgür Ekmekçioğlu telefon attığımızda şu anda. Özgür Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, yüz beşinci yıl dönümünü kutluyor Altay. V T R'miz iki bin üç yılından e, sonra bir kez daha Süper Lig'e yükselmenin peşinde diye bitiyor. Uzun yıllar olmuş. E, ne diyorsunuz Altay'la ilgili, kulübünüzle ilgili? Genç bir başkansınız. Kulübü yine yükselişe geçirme çabası içindesiniz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle V T R'yi izledim. Hazırlayan arkadaşların ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. E, izlerken tabii duygulanıyoruz. Bu yüz beş yıllık camianın içerisinde, e, benim üçüncü yılım ve altyapısında oynadığım bir kulüp burası. Bunun onurunu, bunun mutluluğunu yaşamak benim için son derece keyifli bir durum. Formasını giydiğiniz, terlettiğiniz kulübün şu anda başkanlığını yapmak. Biz burada o yetiştiğimiz dönemlerdeki kültürü sergilemeye çalışıyoruz. Çünkü Altaylık bir kültür. Bunu yüz beş yıldır bugüne kadar getirdiler. Biz de bu eğitimi aldık ve bunu yaşatmaya çalışıyoruz şu anda. Bizim yönetim olarak üçüncü senemiz bu tabii ki. Bu süreçte iki tane de şampiyonluk yaşadık. Üçüncü ligde aldık kulübü. İlk sene playoff'tan, ikinci senede direkt şampiyon olduk. Böyle de iki mutluluk yaşadık. Lige güzel başladık ama daha sonrasında böyle tahmin edemeyeceğimiz şekilde olumsuzluklar üst üste geldi. Ee, ama ikinci yarıya iyi takviyeler yaparak tekrar moralimizi yükselterek Ümraniye galibiyetiyle başladık. Hatta maçta yine öyle bir iki olumsuzluk oldu. Farkındaysanız iki gol, iki sıfır öndeyken yine böyle iki gol yedik karambolden bir tanesi. Diğeri de Bünyamin abi pozisyonu değerlendirecektir ama çizgiyi geçip geçmediğini tam göremedik.
Evet.
Böyle iki enteresan pozisyon yaşadık. Acaba dedik hala mı bu durumu atlatamadık gibi düşünürken Marco ile beraber e, öne geçip üç puanı aldık.
Bir hayat öpücüğü, hayat öpücüğü değil mi?
Güzeldi. Evet, hayat öpücüğünden fazlası oldu yani bizim için.
Paixão'dan.
Çok da güzel bir vuruş yaptı. Orada e, büyük bir mutluluk tabii ki üç puan alıp lige e, galibiyetle başlamak çok sevindirici oldu bizler için.
Evet, Paixão çok tecrübeli bir isim. Gol krallığında da e, zirvede. E, bu transferi nasıl yaptınız? E, yani bu ülkeye uzak bir isim. Nasıl transferi gerçekleşti? Yani çok e, büyük bir katkı sağladı çünkü gelir gelmez.
E, Marco'yu aslında biraz bize tesadüf denk geldi. Daha öncesinde e, başka bir oyuncuyla ilgileniyorduk. O anda Marco'nun adı geldi. Bir anda izledik. Tamam dedik, yani bizim aradığımız santrafor bu olmalı. Hatta ilk menajeriyle geldiler. Ee, içeriye girdiklerinde ben sonradan odaya girdim falan. Ee, konuşuyoruz orada. Menajeri de aynı şekilde fit genç bir arkadaş böyle. Ee, bu mu dedim, menajerini gösterdim. Bu mu santrafor? Hemen alalım, bayağı fiziksel olarak da iyiymiş diye. Sonra hayır dediler. O menajeri Marco bu falan deyince öyle bir anı yaşamıştık. Ama kendinden son derece emin, tam bir golcü. Böyle sürekli söylüyordu.
Evet.
Hatta ben burada e, bir sakatlık olmazsa yirmi gol atacağım göreceksiniz falan diye de söylüyordu. Biz e, ona inandık yani o samimiyetine ve çok çalışkan, çok disiplinli ve sağ olsun bize kendisi Portekizli, Portekiz Ligi'nden geldi. Şimdi mesela Helder de Portekiz Ligi'nden geldi.
Onu da alırken e, Portekizli olması bize uyum anlamında sürecin daha e, Türkiye liglerinde daha iyi uyum sağlayabildiğini düşündürmeye başladı ve ilk maçında o da çok iyi bir performans gösterdi.
Evet.
Öyle bir şekilde Marco'yla başladık, onu tercih ettik.
İyi, hayırlısı olmuş o zaman Marco'yu transfer etmiş olmanız sizin açınızdan.
Kesinlikle.
Tam isabet olmuş. Tunç Kayıcı'nın da bir sorusu var.
Sayın Başkan iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, şeyi, Altay dedik mi hep İzmir yıllardır hep Alsancak Stadı bizim gözümüzün önüne gelir. Ee, tabii ki stat bir takımların ambiyansı destek açısından çok önemli. O konuda sizi yakalamışken Alsancak Stadı'nın durumunu da soralım. Ne zaman, önümüzdeki sene mi, nasıl gidiyor? O konuda da bilgilendirirseniz memnun oluruz.
Tabii ki çok güzel bir noktaya değindiniz. Altay Alsancak Stadı bizler için çok önemli tabii ki de. Alsancak Stadı zaten İzmir için çok önemli bir stadyum. Çok fazla tarihi başarılara, anlara tanıklık etmiş bir stadyum. İnşaatı başladı stadyumumuzun, hızlı bir şekilde devam ediyor zaten. O dönemimizin Başbakanı Binali Yıldırım'ın temel atma töreniyle başlamıştı. Şu anda kaba inşaatımız bitti. Çatının iskeleti bitmek üzere ve ince işleri yapılıyor. Temennimiz sezon başına yetişmesi.
Evet. Peki Özgür Bey, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Şöyle ben de iyi yayınlar diliyorum.
Başarılar başkanım.
Nice yıllara bu
Çok sağ olun.